Güneşe dön Türkiye'm, bak iyiler var.
Türbemizi bir ziyarette bulunacağız.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Oo, hoş geldin Sayın Başkanım.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim başkanım. Nasılsın? Hayırlı uğurlu olsun. Bir çayımızı içersin.
İnsanlar ayakta. Ama ben sana Ayhan telefon al. Bugün özel geliyor.
Tamam.
Belediye başkan adayımızı getirdik. Size bir selam vermek istiyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar efendim. Parti Belediye Başkan Adayı İsmail Hakkı Çavuşoğlu.
Baskın mı var?
Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Hayırlısı olsun efendim. Nasılsınız? Sağ olun. Vallahi oyunuza talibiz. İYİ Parti Beyoğlu Belediye Başkanı Adayı İsmail Hakkı Çavuşoğlu.
Kafanıza dikkat başkanım.
Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Bu sefer oylarınıza talibiz.
Bize yakın şeyimiz.
Hayırlı işler. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
İyisin. Aleyküm kardeşim. Nasılsın?
Sağ olun. Nasılsınız?
İyisin. Merhaba amcacığım. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin. Hayırlı işler diliyoruz. Duanıza, oyunuza talip.
Nerede mazlum varsa ana yüreğiyle sarmaya geldi. Anadolu sevdamızla düştük yollara, düştük yollara. Kadın erkek yaşlı gençle girdik kol kola.
Sokak kapı kapı dolaşıyoruz.
Barış, huzur, adalet için verdik el ele, verdik el ele. Semayı süsleyen ay yıldız gibi, güneş gibi parlamaya geldi.
Elini uzat çıkalım yola. Yüzünü dön güneşe bak iyiler var. Güneşe dön Türkiye'm bak iyiler var.